Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve adede Resulullah ve destur. Mevla Şabla Fazla Hasan Şah Muhammed Azim Hakkani Meded. Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ardı. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle nur ondadır. İman edenlere nur verir. Onun nurundan olur. Peygamber Efendimizin nurundan bu kainat halk etti. Onları yarattı Allah Azze ve Celle. Nur, iman, imanı olmayan insanda nur yok. Yani bu insanların arasında e, nur e, imanın alametidir, imanın e, şartıdır yani. İmansız olan insanda o şeyi bulamazsın. Beyaz olsun, siyah olsun, şey olsun ama mümin olursa, siyahı bile olsa onun yüzü parıl parıl parlar nurla, Allah Azze ve Celle'nin nuruyla. Onun bu müminlere dünyada da insanlara iman etsinler diye bu şeyi vermiş ama iman e, etmeyenler onu farkında değil. Müminler ancak farkında. Çünkü Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla bildirmiş ki nur iman edenlerdedir. İman etmeyenler nereden haber olur nurdan, nardan hiçbir şeyden haberi yok. Şey gibi yaşıyorlar. Onlara kısmet olmamış. Kısmet olana şükretmek lazım. İman edenlere benzemek iyidir. Onlara iman eden, teşebbüh eden o da o nurlardan alır. Onların nurundan alır. O nur insanı saadete eriştirir. Allah Her şeyin yaratıcısı Allah Azze ve Celle. Hikmet onda, her şey ondadır. Onun insanlara gayba iman etmek için yaratmış. Gayba iman eden yani insanlara imanın nur verir. O nur ahirette onu karanlıkta, o karanlıkta, o şeyde muhafaza eder. Dünyada da muhafaza eder Allah'ın izniyle. Onun için Allah Azze ve Celle herkesi iman etsin diye yaratmış, istemiş ama insanlar o iradeyi de cüz-i irade diye bir şey var. Allah'ın hikmeti onun sırlarından, Allah'ın sırları ilmi bizim hayalimize, hayalimizin hiç ona yaklaşacak bir şey yok. Onun için Allah kimseye zulmetmez. İsteyene verir. İrade vermiş. O iradesiyle, o hikmetiyle o sırrı biz bilmiyoruz nasıl olduğunu. İsteyen alabilir. Yok, şöyleydi böyle deyip de mazeret gösteren insanlar var. Onların mazeretleri batıldır, kıymeti yoktur. Nur isteyin, nur isteyin diyor. Şeyh Baba da son zamanlarda derdi. Nur isteyin, Allah nur versin. Nur demek iman demek, iyilik de, yani şey güzellik de demektir. Allah hepimize o nurdan versin inşallah. Kalbimizi nurlandırsın. Hepimize aminallah tevfik. El Fatiha.